Ekonomi, iktisat bilimi paradokslarla dolu. Yani birçok doğru bilinen yanlışlarla dolu. Tasarruf yapmak çok iyi dersin ama çok tasarruf yapınca ekonomi sıfırlanıyor. Yani enflasyonun sıfır olduğu tek yer var, o da mezarlıklar. Yani fazla tasarruf da iyi değil. Hani nasıl olacak? Her şey bir denge işi. Parayı anlamada bu paradoksları anlamak çok daha önemli. O yüzden aslında kafamız karışıyor. Çok fazla parayı konuştuk. E, haklısınız. Biraz da sermaye ve serveti konuşmak lazım başta. E, bunu şöyle bir metaforla açmaya çalışayım. Para dediğimiz şey bir bardakta su içiyoruz ya. İçtik bitti. Gidiyor gitti. Elektrik bir giderdir. Onun gibi yani yaktın gitti, bir daha geri, geri getiremiyorsun.
Akan giden, gelen giden bir şey.
Akan, evet bitti. Servet dediğimiz şey e, barajdaki biriktirdiğimiz su. Şimdi Şimdi bardaktaki suyu hayal edin.
Arkadaş bu metaforlara bayılıyorum ya. Ha.
Evde musluğu açtınız, doldurdunuz, içtiniz. Bir de barajda su var. Bir tanesi dediğimiz gibi barajdaki nakit para, barajdaki servet. Sermaye nedir derseniz arada o hani biraz sonra belki konuşacağız. Üretim faktörleri vardı ya, dört tane emek vardı, toprak vardı, girişimci ve sermaye vardı. O kazanın içine koymamız ihtiyaç.
Senin bu kazanı dolduran. Ha.
Hani kilerde işte patates var, yemek yapıp tencereye koyman gerekiyorsa kiler servet düşünün. Patatesi alıyorsunuz, soyup tencereye atarsanız kesip işte o sermaye oluyor. Yemek pişirmeniz gerekiyor. Tekrar servete dönüşebiliyor, tekrar sermaye dönüşebiliyor. Servet, sermaye ve para arasındaki ilişki bu. Servet daha statik bir şey. Sermaye biraz daha hareketli ama para tamamen likit bir şey.